Evet arkadaşlar, e, şu anda yaptığımız Gen dördün ufak bir açıklama eklemek istiyorum. Altına, e, videomuzun altına linkini atıyorum. Nasıl yapıldığını, nasıl işçilik olduğunu merak ediyorsanız diğer kanalımızdan izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Şu kapımızı bir kapatalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz gördüğünüz gibi Glock on dokuz Gen, Gen dört arkadaşlar. Titanyum kapladık. Mat füme titanyum yaptık. Şöyle üst sürgü tutucumuz, üst sürgü kilit mandalımız, üst sürgümüz, gez arpacık, namlu hepsini ve çekirdek çıkarıcı yani tırnak arkadaşlar. Hepsini titanyum yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi bunun öncelikle bir sökülmesini gösterelim. Nasıl söktüğümüzü ve nasıl topladığımızı tarif edelim. Önce biliyorsunuz ki şarjörümüz boş. Tekrar bir doldur boşalt yapalım. Kör nokta. Atışımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu sökerken tabi tetik düşük olacak. Bunlar böyle, e, diğer S A R dokuz yani sarsılmaz ve diğer polimerler gibi, e, direkt açılmıyor. Evet arkadaşlar, şöyle hafif şu şekilde yani bir santim kadar geri alıyoruz. Şu mandallardan, iki taraftaki mandallardan da aşağı doğru çekiyoruz. Şöyle ikisini birlikte. Sonra görüyorsunuz kendiliğinden çıkıyor. Üst sürgümüzü ayırıyoruz. İcra mili, namlumuz. Evet arkadaşlar, titanyum kaplama. İçini gördüğünüz gibi gökkuşağı gibi.
Şöyle üzeri koruyucu yağlı arkadaşlar. Şu şekilde. Tüm parçalarını titanyum kapladık. Gez, arpacık, A'dan Z'ye. Şu şekilde. Namlumuz gene titanyum, mat füme titanyum, üzerinde koruyucu yağ var. Tabi bunu da e, yağı temizledikten sonra bu da açılacak ama koruyucu yağ e, titanyumun daha yeni yaptığımız için daha sağlıklı olması amacıyla yaptık. Alt gövdemizde ise arkadaşlar üst sürgü tutucu gördüğünüz gibi titanyum, üst sürgü kilit mandalı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün parçalarını titanyum yaptık. Kusura bakmayın, böyle e, videoyu bölüm bölüm atmak zorunda kalıyorum. Ben pet shop işi de yaptığım için arkadaşlar ara sıra müşterilerimiz geliyor, ondan dolayı oluyor. Şöyle toplamaya gelince namlumuzu takıyoruz. Hicra mini yayımızı takıp, bunlarda da gene aynı diğer bizim yerli polimerlerdeki gibi kızak girişi. Evet arkadaşlar, bunu üst sürgüden takıyoruz. Şu çıt sesini duydunuz değil mi arkadaşlar? Çıt sesini duydunuz mu? İş bitmiştir. Evet arkadaşlar, Glock on dokuz Gen dört Avustralya yapımı bir silah. Bunu da tanıtmış olduk sayfamızda. Bizi takip edip beğenirseniz çok teşekkür ederim. Sizlerle daha iyiye, daha iyi kitlelere ulaşabilmemiz için e, unutmayın ki e, bize abone olmanız gerekiyor. Size daha iyi ve daha değişik silahları sunabilmemiz için daha büyük kitlelere de ulaşmamız gerekiyor. Kısmetse hep beraber inşallah e, video çekmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın. Her zamanki gibi dostça kalın arkadaşlar.